Aşağı yukarı ben yedi sekiz seneden beri böyle arada falan gelip gidiyorum. Kendi kovanlarım da var. Benim işe başlamamın asıl sebebi ablama yardım etmek oldu. Ablamın hani ana, bu ana kutularının çoğaltmasıyla ona yardım etmeye başlamakla başladı aslında benim arıcılık. Ona yardım etmekle ben de bu arıya karşı bir aşk gelişti diyeyim, yani öyle oldu. Ondan sonra ben de arıya heves ettim. Ben de başladım. Benim de kovanlarım var. Arada ablama yardıma geliyorum. Böyle beraber yapıyoruz böyle bu işi.
Nasıl yetiştirmek, ondan sonra.
Oldukça zahmetli. Çünkü bayağı yorucu bir süreci var. Aşısıymış, ne bileyim ana toplamasıymış, kontrolleriymiş. Bir de sıcaklarla gerçekten insanı hani yorabiliyor ama insan sevdiği işi yapınca bu kadar hani eziyetini insan görmezden gelebiliyor. Öneririm. Yani misal bizim toplumumuzda artık şimdi o kadar çok teknolojiye yer ayıran var ki hani teknolojiyle zaman geçirmek yerine ya da ne bileyim psikiyatristlere gidip fazla para harcayıp ne bileyim boşu boşuna zaman öldürmek yerine aslında doğayla iç içe olup bu arıcılığı yapıp kendilerini geliştirebilirler.
Ben yirmi beş yıl oldu arıcılığa başlayalı. Ana üretimin başlayalı yirmi yıl olmuştur. beş yüz kutuyla başladım. Şu an iki bin beş yüz kutumuz var. Ee, sezonda yani altı bine yakın, altı yedi binlere yakın ana satıyorumdur. Türkiye'nin seksen bir iline ana arı gönderiyorum. İstedikleri ırka göre gönderim yapıyorum. Benim bir aydan beri bu analarla kutularla uğraşıyorum. Tabii ki onun her gün bakımı var. Ee, şimdi yüzükte bu toplamış olduğumuz anaların bendeki şu an on bir günlük olan yüzükleri vereceğim. Sonra tekrar bir, bir ay on beş yirmi gün sonra tekrar nasip olursa iki üç dönem böyle, yani Mayıs'ın sonuna kadar sanırım bu dönem devam eder. Tabii üç çeşit anam var. Benim normal Aydın yerli ırk, o normal arıcıların, Aydın arıcıların yetiştirip satanlar daha çok ta-, şey yapıyor. Onu istiyorlar. Ondan sonra Karniyol ve İtalyan var. Şu an elimdeki İtalyan sarı. Bu iki senedir İtalyan bir rağbeti var. Onun için bu sene İtalyan, iki seneden beri bayağıdır bir İtalyan yapıyorum. As-, aslında Aydın'ın kendi yerli arımız hem yavru hem baldır. Ama sadece bal ola, baldan şey yapanlar, onlar İtalyandan çok memnunlar. Yani böyle Karniyol, Belfax, İtalyan, hepsi herkesin farklı tercihleri diyelim. Arıcıların farklı tercihleri. Kadınlar bu işi tabii ki yapar. Aşısı var, ondan sonra bakımı var. Bunları kadınlar bence daha iyi yaparlar ki yapıyorlar da. Benim yanımda çalışanlar olsun. Ondan sonra ben öğretmeye geliyorum. Bunu aşısını öğrendikten sonra en püf noktası aşısı. Yani aşıyı yaptıktan sonra her şekilde yapabilirler. Yap- belki dolum aşamasında bir erkeğe ihtiyaç olabilir ama geri kalan hiçbir şekilde <laughs> erkeğe ihtiyacımız yok.
Bir ana arının üretimini ilk, ilk doldurduysam doldurduğumdan itibaren bir ay sürüyor. Söylediğim gibi Mart'ın on beşinde başladım. Nisan'ın on sekizinde, e, sat-, Nisan'ın onundan itibaren satış yapıyorum. Yani bir ay sürüyor diyelim. Ama ben bunları tekrar yüzük vereceğim. Yüzük verdikten sonra bir yirmi gün içerisinde, içinde, içinde çünkü her şey askeri, kapalı yavrusu her şeysi olduğu için yirmi gün içerisinde, yirmi yirmi beş gün içerisinde tekrar, yani ayda bir kereye mahsul şey oluyor aslında. Geçen sene herhalde arıcılar için çok kötü bir sezondu. Bu sene yani şu an kadar ben kötü olacağını düşünüyordum ama bilmiyorum, yağmurlarla kurtardık mı, soğuklar, açlıktan, arılar bu sene çok açlıktan ölen olmuştur büyük ihtimalle. Benim Allah'a şükür kutularda falan bir kaybım yok ama aç kaldığını anladığım andan itibaren kek ve şurup takviyesi veriyorum. Geçen sene kuraklıktan yani herkes çok mağdur oldu. Ben de dahil. Benim mesela burada daha önce sezonum Haziran sonuna kadar devam ediyordu ama ben iki üç senedir neredeyse Mayıs sonunda benim burada sezon bitiyor kuraklıktan dolayı.